Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. 29 Aralık haftası, yani 2020'nin son haftasının kahve fallarına bakıyorum. Sıra Balık burcunda. Evet. Evet, balık burçları, kocaman bir göz var üzerinizde bu arada. Bu aralar birazcık nazara geliyor olabilirsiniz. Dikkat edin. Of, kafanız böyle havada, zihninizi toplayamıyor olabilirsiniz. Evinizin böyle hanenizin içi böyle çok dağınık çıkmış. İlişkilerinizde böyle bir takım kopukluklar da olabilir bu arada, ailevi ilişkilerinizde. Kafanız başka yerde oluyor olabilir konuşmalarınızda vesaire bu arada. Onları görüyorum açıkçası. İkili ilişkilerde böyle yani eskiden kalma sevgililer olabilir, geriye dönüşler bir takım böyle olabilir kendilerine bu arada. Hep S harfleri ve E harfleri gördüm bu arada. S'ler, S'ler. Gelebilirler. Hatta böyle çift kısmetler var açıkçası. Kendi kafasında gerçekten istediği insanı seçecekler bu arada. Duygusal tabii ki de yaklaşacak. Balık burçları mantığıyla hareket etmeyecekler. Bu arada bir takım muratları da oluyor. Her yerde erkek bebekler gördüm. Çok da güzel açıkça söylemek gerekirse. İstedikleri bir takım böyle kendileriyle alakalı bir takım istekleri olabilir. Onlar gelişecek. İşe girmek isteyen balık burçları, eğer iş başvuruları yaptıysanız bunlarla ilgili güzel geriye dönüşler alacaksınız. İşle alakalı bir takım böyle sevindirici haberler alacaksınız bence. Bir takım yeni yeni kapılar da çıkmış. Eğer iş başvurusu yapmıyorsunuz sevgili balıklar ve iş istiyorsanız bu dönemde şansınız açık bence. Yapabilirsiniz açıkçası. Her yerde konuşmalar görüyorum bu arada, ikili konuşmalar da görüyorum. Bir karar aşamasında olduğunuzu da görüyorum. Kafanız bulanık birazcık ama bir takım karar verme durumları da olacak sizin açınızdan. Evet ama çok da güzel aslında falınız. Yalnız evet, nazar çok fazla, inanılmaz fazla gözler çıkmış ya. Çok fazla göz var. Bazı konulara müdahale etmek isteyebilirsiniz bu arada. Lütfen müdahale etmeyin sevgili balıklar. Hiç müdahale etmemeye çalışın daha doğrusu. Sizin için çok daha iyi olacak. Birazcık daha zihninizi böyle toplamaya çalışın. Kendi kendinize durup bir düşünün. Ben ne yapıyorum diye de düşünebilirsiniz bu arada ve düşünmelisiniz de bence. Evet sevgili balıklarım, bakalım hanesi bize ne diyor?
Oh evet. <laughs> Kafanızın bu bulanıklığı şeyliği buraya da tabağınıza yansımış açıkçası. Zihinsel olarak bir şeyler üst üste de gelmiş bu arada. Bunları da böyle toplamaya çalışıyorsunuz gibi görüyorum açıkçası. Birazcık daha dediğim gibi kendinize birazcık daha zaman verin ve kendinizi dinlemeye çalışın öncelikle. Ondan sonra işlerinizi yapmaya başlayın derim sevgili balıklar. Ama dediğim gibi ikili ilişkilerde de bir takım gelişmeler olacak açıkçası. Bilginiz olsun. Evet, sevgili balıkların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.